Arkadaşlar hepinize merhabalar.
This is my love.
Ee, şu anda gördüğünüz üzere e, Jhin'le P B A'de oyun oynuyorum. Ee, zor uğraşlar sonucunda e, Hero'yu pickleyebildim açıkçası.
I can't live without the euphoria of performance.
Yalnız bir saniye abi.
One, three.
Hiçbir skill'lerini bilmiyorum şu anda. Şu an skin'le girdim arkadaşlar oyuna. Yani bu Jhin'in kostümü arkadaşlar. <clears throat> Eee P B A'de şöyle kurallar var. Fazla yoğunluk olmasın diye ee, hani özel oyunlarda maksimum üç kişi olup şey yapabiliyorsunuz.
Happiness is a warm gun.
Bir bilgim yok şu, şu an olanlarla ilgili bir bilgim yok. Skill'leri yeni açtım. Oyuna girebildim diye acil bir video direkt açtım size. En azından gameplay'ini görün, nasıl bir hero olduğunu görün diye. Ultisini de vesaire hepsini deneyeceğiz. Bayağı tatlı olmuş.
The system needs something
Hero uzaktan o kadar çok fazla vurabiliyor ki ee, kaçma skilline ihtiyaç yok. Ama tabii ki de e, assassinlerin hedefi olacak bu şekilde. Şşş. Abi neler oluyor, neler oluyor. O patla patlamanın sebebini tam olarak çözemedim.
divine. I provide catharsis for my clients and my patients.
Şimdi Q ile bu e, hatta videosunu da paylaşmıştım Facebook'tan.
If I get this outfit dirty, I'm going to be so annoyed.
O seken bombayı atıyoruz. Damage artıyor. Bence W hem çok uzaktan vuruyor, hem adamı olduğu yere mıhlıyor, yani sabitliyor.
The moment before the shot
Ve crit falan atabiliyormuş.
Unstoppable.
Atarsam pıt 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 pıt.
Wonderful.
Şimdi bir tane vurdum. Adamın üstünde işaretlendi. W attım. Olduğu yerde kaldı.
The end is important in all things.
Yanımda da Vayne var yani. Ne kadar güzel değil mi? Benim skill'ler Smartcast'te değilmiş. Diyorum bir sıkıntı var zaten.
The show never ends!
E, Graves tarzında reloadlanıyor e, şampiyon.
Two!
İşte atakları vesaire gördüğünüz üzere. Kuleye fazla vuruyor mu son atakla? Olmuyor. Sadece insanlara özel. Elimde revolver var tam olarak. Ona benzer bir şey. Sanırım revolver var. Bilmiyorum abi, çok değişik. Lan.
Son vuruşta çok fazla vuruyorum abi. Kritik atıyorum sanırım illaki. Birazdan altı olacağım. Ultisini de beraber görürüz. Ee, botlara karşı girebildim.
Destroyed a turret. Unstoppable.
Oraya da zoomluyor. Oğlum film gibi olmuş lan bu. E bir son vuruşum varken bir daha öldü yani karakter. E'miz stackleniyor hani iki tane atabiliyoruz sanırım aynı anda.
Legendary.
Bir yandan kaçarken trap gibi kullanıyoruz bunu. Aynen. Slowluyor. Ardından patlıyor ama. Stackleyebilmemiz güzel. Attık. Ama A P'den vuruyor. Manamız bitmiş. Ulan şu altımda şunlar var ya.
I cannot be pure.
Ekstradan da manayı falan göremiyorsun.
Perfection. Three. Right on cue.
Şampiyon çok O P olmuş ya.
An enemy has been slain. Legendary.
Ama W e, dodge'lamak kolay sanırım. Çünkü Lucian'dan daha yavaş o e, çıkardığı şey. Ama bayağı uzatabiliyor.
Your team has destroyed.
Peki bir şey deneyeceğim. W A. Bak şu güzelmiş.
Your team has destroyed a turret.
W birisini seçerek e, atmanız gerekmiyor. Hani boşluğa atabiliyorsunuz.
An enemy has been slain.
Lucian'ınki gibi değil. O açıdan güzel.
Your team has destroyed a turret.
WhatsApp'tan selamlar. Aceleyle girdim diye arkada kapayamamışım.
Shut down.
Base attığımda.
An enemy has been slain.
Oğlum dive mı girdi Vayne?
Killing spree.
Bunu böyle ward niyetine falan atarız artık. O şekilde çalışır. Q'yu ben fazla anlayamadım yani. İyi değil sanki ya o kadar.
Places, please.
Çok iyi lan base atışı. Oha, teleport attı ona. What the fuck? Lol. Ward niyetini kullandı lan herif. Şunu mu alayım? Bence bunu alayım.
I like a violent composition.
Ve bunu alacaklar yani, emin olun karaktere.
Rampage.
This would be easier if blood came in more colors.
Executed.
Sesi çok etkileyici lan. Acaba Türkçe seslendirmesi nasıl olacak? Ben onu çok merak ediyorum.
I was paid to put on a killer show.
Killing spree.
Death is certain, but killing doesn't have to be ugly.
Ne çaldım be Drake'i?
Rampage.
A costume, some makeup, a spray of blood.
Your team has destroyed a
Abi ultimi kullanmak istiyorum. En güzeli o. Ultimi kullanacağım. Sanırım Q'yu aç yapacağım.
I shall choreograph this affair.
Slain an enemy.
Yok mu kimse?
Dominating. Unstoppable.
I get nervous before every performance.
Böyle çok fazla armor mu almış o Taric?
I hate that feeling.
Yo, vuramadım fazla.
Three.
Legendary. Godlike.
Godlike.
I am at my best only during the performance.
Şu benim pasifim mi oluyor abi? Mesela ultide adam öldürünce bu W gibi şu e, şu E var ya, patlıyor. Heh. Şunun gibi bir şey patlıyor adamın altında.
Legendary.
Baya tatlı yapmışlar ya.
Each bullet.
Dominating.
Arkadaşlar hani Hero'nun tam olarak neyle hasar verdiği, ne yaptığı, ne ettiği, sadece ben böyle anlatımla e, bunları bunları vuruyor, şunları şunları yapıyor olarak anlatabiliyorum.
Enemy has been slain.
Açıkçası tam olarak şu e, detaylara anlayacak kadar
I must.
Team has destroyed a turret.
İngilizcem olmadığı için yanlış bilgi vermek istemiyorum.
Killing spree.
Ölmedin yani.
Double kill.
Shall we dance?
Niye reload yapmıyor? Bekletiyor bu kadar.
Godlike.
Ha, son vuruşta adama vururum falan diye herhalde.
My genius will be understood eventually. The Of opening night.
Your team has destroyed an inhibitor. Double kill.
Of, çok iyi değil miydi bu ulti? Çok iyi değil miydi bu ulti?
I will touch your heart.
Legendary.
Abi her ölümde de patlıyor bu.
You will perform.
Legendary. Legendary.
Kill'i ben alırsam sadece patlıyor. Kill'i sadece ben alırsam patlıyor. Onu onu anladım. Bence bu aldığım item buna hep yapılacak.
Is worth
Mana lazım buna.
Legendary.
Aynı şekilde cooldown.
Double kill. Triple kill.
Ya sen ne yapıyorsun orada Riven ya?
Destroyed a turret. Kill. Your team has destroyed a turret.
Hadi git bir penta at.
Death should never be quick.
Legendary.
Oğlum adam E'me oturmuş benim.
I never hurt anyone.
Your team has destroyed an inhibitor.
No problems in a peaceful
Double kill. Your team has destroyed a turret. Legendary. Your team has destroyed a turret. Legendary. Double kill. Your team has destroyed an inhibitor.
Ya ultimi atayım attı atayım. Yapmayın milyonlar ya. Vallahi sağlamdı, ne diyeyim ya. Vallahi sağlamdı. Ee, böyle kısa bir gameplay videosu çekmek istedim arkadaşlar sizin için. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bu şekilde şampiyon tanıtımları veyahut da yenilikler ee, gibi Güncellemeler. Daha sonra, daha doğrusu bu hero hem A D C olduğu için hani hem benim main rolüm e, A D carry LoL'de çok fazla dikkatimi çekti. Hem de e, kısa süre içinde P B'ye geldiği için hemen yüklemek istedim. Eee Böyle bütün güncellemelere falan filan bakar mıyım diye sorar, sorarsanız öyle bir şey yapmam herhalde. Ama gameplay ola-, olarak falan filan böyle bana yakan, yakın olan şampiyonlara düşünüyorum. İzleyen herkese teşekkürler. E, Şampiyonu beğendiyseniz <laughs> bu videoyu beğenebilirsiniz. Onun dışında paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Çünkü şu anda bu şampiyonun gameplay'i neredeyse ortalıkta yok kadar az. E, P B A hesapları olanlar falan çekip YouTube'a atıyor. Ayrıca kanalıma abone olarak her gün on dokuz sıfır sıfırda gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.